Merhaba sevgili arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Nisan ayında Koç burçlarını neler bekliyor diye bir tarot açılımı yapacağız. Biliyorsunuz bunlar genel açılımlar. Detaylı ve bireysel danışmanlık almak isterseniz videonun açıklama kısmında yer alan iletişim adreslerinden bizlere ulaşabilirsiniz. Sevgili koçlar, bakalım Nisan ayındaki temalarımız neler olacak? Hemen. Şimdi bir şeyin <clears throat> değiştiğini görüyorum sevgili arkadaşlar. Değişme süreci, bir değişim süreci. Bu değişim süreci biraz sarsıcı olabilir bizler için. Yani konfor alanımızdan çıkmak, alışkanlıklarımızdan çıkmak biraz zorlayıcı olabilir. Ama bu zorlayıcı süreci geçirdiğimiz durumda yeni başlangıçlara adım atma sürecimiz başlıyor. Yani yeni başlangıçlarımız var ama bu yeni başlangıçların olabilmesi için mevcut sistemin değişmesi gerekiyor diyor. <clears throat> Öncelikle kartlarımız, yani mevcut sistemin bir değişim sürecinden geçtiğini göreceğiz. Burada kendinizi zorlamayın, biraz akışa bırakın diyebilirim sevgili arkadaşlar, sürecin biraz kolay geçebilmesi adına. Yoksa diğer türlü hani tutunup kaldığımızda yeni başlangıçlara adım atmamızda daha da zorlaşabilir. O yüzden bir şeyler değişiyorsa, bir şeyler geride kalıyorsa bilin ki aslında bir takım yeniliklerin, bir takım başlangıçların hayatınıza girmesi gerekiyor. Bu bilinçle hareket edersek daha da kolay olacaktır. Bir dönüş var sevgili arkadaşlar. Eskilerden kalan birisi, belki bu işte bitmiş bir ilişki de olabilir ya da hani askıda kalmış bir ilişki, bitmiş diyemiyoruzdur, işte devam ediyor diyemiyoruzdur. Böyle askıda kalan, havada kalan bir iletişim, bir kişiyle alakalı bir iletişim, ondan bir haber, bir iletişim, bir geri dönüş durumu söz konusu olabilir. Ama bu sadece ilişkiyle ilgili olmayabilir, biliyorsunuz genel açılımlar, genel bakıyorum o yüzden. Belki eski işinize geri dönme durumu söz konusu olabilir gibi. Yani burada bir dönüş durumu var. Yani bir eskiden haber alma, eskiden birinin dönmesi, eskiden bir şeye dönmek gibi bir durum söz konusu olabilir sevgili arkadaşlar. Üçüncü kişilerle alakalı çok fazla şeyler var burada Nisan ayında hayatınıza dair. İşte o ne dedi, bu ne dedi gibi şeylere takılmayın. Belki bu uyarı anlamında hani bunu dikkate almamız gerekebilir. Muhtemelen Nisan ayında sizin ve muhatabınızın dışında üçüncü kişilerin, üçüncü şeylerin etkisi olacaktır hayatınızda. Örnek vermek gerekirse işte ailenize zaman ayırmak istiyorsunuzdur ama işiniz yüzünden, yani üçüncü bir şey, iş. Bu yüzden istediğiniz zamanı, gereken zamanı ayıramıyor olabilirsiniz. Ya da partnerinizle ilgili İşte ne bileyim ilişkinizin gidişatı ile ilgili bir takım kararlar almak istiyor olabilirsiniz ama üçüncü şeyler ya da üçüncü kişiler yüzünden doğru hamleleri yapamıyor olabilirsiniz. Bununla birlikte bunlara rağmen yolunuzun aydınlık olduğunu söyleyebilirim sevgili arkadaşlar. Bilge kartımız çıktı bakın burada. Yolunuz aydınlanacak, merak etmeyin. Kariyerinizde yeni sayfalar açabilirsiniz ki en başta da zaten bunu söylemiştim. Bir yeni başlangıçlar var ama bir şeylerin önce geride bırakılması gerekiyor diye. Yeni başlangıçlar için yolunuz aydınlanıyor diyor zaten. Bu kariyerinizle de ilgili olabilir, ilişkinizle de ilgili olabilir. Yani neyse burada adım atmak istediğiniz yeni başlangıçlar, değişim ve dönüşüm yaratmak istediğiniz şeyler, o konuyla ilgili zaten yolunuz aydınlanacak. Bu konuda içiniz rahat olsun. Burada belki bir düşüncelerine, fikirlerine değer verdiğiniz birisinden bir destek gelebilir size. Bu konuda daha açık olmanızı tavsiye ediyor kartlarımız. Yani belki yakın bir arkadaşınız, belki yakın bir arkadaş değil ama hani bir şey yapmak istiyorsunuz, o konuyla ilgili uzman birisiyle karşılaştınız diyelim. Yani bir karşılaşma da olabilir. İşin uzmanından bir destek alma durumu da olabilir. Belki kişisel bir destek alacaksınızdır gibi gibi. İşlerinizi büyütmek adına yapmanız gereken, atıyorum reklam vermek gibi. Yani burada yolunuzun aydınlanması ile ilgili bir kişiden gelecek destek ya da bir işin uzmanından gelecek destek. Belki bir fikir, direkt destek derken hani çok fazla işin içinde olmayabilir bu kişi. Belki bir sözüyle bile sizin yapmanız gereken şeyi size fikir olarak ortaya koyabilir. Bu da sizin yolunuzu aydınlatmanızda önemli bir etken olabilir sevgili arkadaşlar. Evet, Nisan ayında Koç burçları neler bekliyor diye baktığımızda aldığımız enerjiler bu yöndeydi. Umarım sizler için faydalı bir danışmanlık olmuştur. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Kocaman sevgiler. Hoşça kalın.